Konuyu ortaya çıkaran Yeni Dönem Gazetesi habercileri tebrik ediyoruz. Ee, böyle hak gaspı yapan vicdansızların mutlaka ve mutlaka cezalandırılması gerektiğine inanıyoruz efendim. E, Subaşı Mahallesi'nde meydana geliyor olay. Kentte inşaat işleri yapan İsa A, Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı tarafından yardıma muhtaç vatandaşlara bedelsiz verilen kömürleri otuz sekiz T L karşılığında satın almış. Bir defa bu yardım kömürleri nasıl satılıyor? Devletten nasıl satılarak çıkıyor? E, bu muamma, bunun e, konuşulması, araştırılması lazım elbette ki ama bir de bir de bunu ortaya çıkaran e, habercilik var. Şöyle gazeteyi sevgili arkadaşlarımız, muhabir arkadaşlarımız da attı bize. Te, dediğim gibi tebrik ediyorum. İyi bir habercilik örneği. E, güzel bir aydınlatma. Teşekkür ediyoruz. Böyle vicdansızların ipliğinin pazara çıkarılması lazım kesinlikle. Haberin de nüshası atıldı. Hemen ben içeriye, rejiye de gönderiyorum. Haberin nüshasını ekranlara getirebilmeleri için. Bakın daha ne kadar kötüleşebiliriz dedikçe karşımıza çıkan olaylar çok çok üzücü. Söylediğim gibi olay Subaşı Mahallesi'nde gerçekleşiyor. İsa kendisi inşaat işleriyle uğraşıyor. İddia bu yönde. kırk yaşında ve otuz sekiz T L'den aldığı kömürleri e, parayla satılmaz yazılan kömür çuvallarını elli T L karşılığında başka kişilere e, sattığı ileri sürülüyor. Gazeteye gelen ihbarı değerlendiriyor, harekete geçiyor gazete muhabirleri. Müşteri kılığında iş yerine gidiyorlar. İsa'dan kömür almak istiyorlar. kırk torba kömür, kömür karşılığında iki bin T L ile karşılığında da İsa A ile anlaşıyorlar. Bu sırada emniyet ekipleriyle de içeri, iletişime geçen muhabirler e, iş yerine polis ve Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı ekiplerini de getiriyorlar. İş yerinde inceleme yapan ekipler istiflenmiş olarak yaklaşık iki yüz torba kömür tespit ediyor. İsa kömürleri devletten yardım olarak alan ve nakit paraya çevirmek istediğini söyleyen vatandaşlardan temin ettiğini de itiraf ediyor. İsa gözaltına alınarak Altınordu İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Her hafta kamyonla kömür getiriyorum demiş. Muhabirlerle yaptığı görüşmede ise kömürün torbası elli T L. Ben bu kömürlere garanti veriyorum, bir sıkıntı çıkmaz. Ben buradan Ünye'ye e, kömür götürdüm. Sizin için sorun olacaksa ben de getirebilirim. O sıkıntı değil, gizli olmasına gerek yok. Kömür kimin? Benim ifadelerini kullanmış. Bu kadar da pişkin yani bu insan. İşte vatandaşlara, yani bu ülkede yardımı bile doğru yapamadığımız ortada. İhtiyaç sahipleri üzerine, hani fakirin de fakiri mi denir, ihtiyacın da daha fazla ihtiyacı mı denir? Onların bile haklarını gasp etmekten yüksünmeyen insanlar var. Çok üzücü, çok e, ezici bir durum. Ben hep söylüyorum, bu ülkede giderek Giderek ahlak problemi yaşıyoruz, etik değer problemi yaşıyoruz, vicdan problemi yaşıyoruz. Ee, her gün daha ne kadar kötüleşebiliriz diye sorguladıkça daha kötüsüyle karşılaşıyoruz. Lütfen vicdanlarımızı bir temizleyelim, ahlakımızı bir temizleyelim, bakış açımızı bir güzelleştirelim. Nasıl olur da ihtiyaç sahibi o kömüre muhtaç birisinin hakkını gasp edersiniz ve o insana verilecek kömürü alıp satarsınız. Bu nasıl bir vicdandır ya da nasıl bir vicdansızlıktır? Umuyorum en ağır şekilde cezalandırılırsınız. Sizin de gözünüzün yaşına bakılmaz diyelim. Ee, Yeni Dönem Gazetesi'ni, Yeni Dönem Gazetesi Yazı İşleri Müdürü başta Derya Kara olmak üzere tüm muhabir arkadaşlarımızı, e, Sibel Yılmaz'ı, Yeşim Durgut'u ve yine ismini unuttuğum arkadaşlar varsa e, özür dilerim onlardan. Hepsini tebrik ediyorum. Başarıları daim olsun. Çok önemli bir e, habercilik olayına da imza atmışlar. E, böyle olayların da mutlaka ifşa edilmesi lazım, ortaya çıkması lazım, örnek olması lazım diyelim. İyi bir habercilik, iyi bir işbirliğiyle işte görüyorsunuz basın ne kadar önemli ya da neden önemli. Kamu hizmeti veriyoruz efendim. Doğruyu doğruya ulaştırırken haklıya da hakkını teslim ediyoruz. Daima yaşasın güçlü kalemler, daima var olsun basın mensupları, yasama, yürütme, yargı ve basın diyoruz. İşte bu yüzden dördüncü gücüz. Kıymetimizin de bilindiği günler olsun. Anadolu medyası desteklensin, bu haberciler yaşasın ve yaşatılsın diyerek efendim.
Kanka biraz geri gelsene. Gölge olmasın.
Buraya geldin sen. Ne zaman geldin abi? Yeni mi? Dört yıl falan. Aynen. Mehmet Kaçar'ın biliyorum böyle bir müdür olduğunu.
Yok sen bir bunu bırak.
Bakarız. Dört beş sene önce.
Gelmiyor.
Bakarız abi. Şimdi burası eski işte burası komple. Geçen sene bir bölümünü götürdüm köye.
Eski bana şey.
Değil abi değil yok. Ben kömürle bak ben malımı abi bak tarih, tarihi vardı.
Abi ben beyefendi.
Benim konuştuğum torba tarihi de vardı.
Abi sen tarihini boş ver.
Heh, ama bu seneki değil.
on beş senedir kömürü ben de